Dostlarım selamun aleyküm, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve sevdiklerinizle birlikte sağlığınız yerindedir. Yine tespih örnekleri sunacağım bir YouTube videosuyla karşınızdayım sevgili dostlar. Bugün katalin ve sıkmalardan karışık bir, iki, üç, dört tesbihimiz olacak. Örnek vereceğim. Bunlar yine usta işi ve eski malzemeler olacak sevgili dostlarım. Evet, ilk eserimiz benim çok beğendiğim Mersinli Şenalp'in yetiştirdiği. Bu tesbihleri ben yeni sahiplendim sevgili dostlarım. Çok olmadı yani. Cemil Recep bir Alman Katalin. İmamesinin hoşluğuna bakın. Cemil Recep bir Alman Katalin. Ustası Mersinli Şenalp'miş. Onu da satın aldığım yerden öğrendim. Çok güzel, tekerlek kesime yakın, basık küre de diyebiliriz. Kimileri buna fıçı model diyor ama asla değil. Ben öyle olduğunu sanmıyorum. Çok güzel bir zeytinyağı yeşili eski Alman Katalin sevgili dostlarım. Çok güzel bir imame tepe, hitame tepeliği yapmış. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Çok güzel değil mi ya? <laughs> Hem rengi olsun. Ya ben e, bazen böyle tespihlerimin e, ustaların isimlerini unutuyorum. Ya aldığım yerlere so bana resim atıyorlar satın aldıktan sonra ama uzun süre bırakınca onu unutuyorum tekrar elime aldığım zaman. Sevgili dostlarım. Çok güzel çekimi olan harika bir Alman Katalin dostlarım. Maşallah. Hemen şuraya koyalım. Tam bir el tespihi, el boyu. Güzel. İkincisi benim gene çok sevdiğim bir usta. Adem Sadıç. Blok malzemeden zar dedikleri tesbih. Blok zar yani. Görüyor muyuz? Şu hitamenin güzelliği. Bu bana geldiği zaman biraz daha açık renkti. Öyle güzel bir mışmışı aldı ki. Neredeyse oldu sana Yemen zarı. Neredeyse oldu Yemen zarı. Şuna bakar mısınız? Ops, patinini yiyeyim. Küre kesim çalışmış sevgili ustamız.
Çok güzel bir tesbih olmuş. Şöyle baştan göstereyim. Bu da tam bir çekim harikası, bir el tesbihi. Şu renge bakar mısınız dostlarım ya? Şu renge bakar mısınız dostlarım ya? Ah anasını. Adem Ustam, ellerine sağlık. Ya böyle videoları e, biraz kısa tutuyorum sevgili dostlarım. Sizin canınızı sıkmamak adına çok uzatmıyorum. E, dikkat ederseniz son zamanlarda sadece e, tesbih örnekleri veriyorum. E, yani bilgilendirme videoları çekmiyorum. Çünkü YouTube'da çok bilgilendirme videosu var. <laughs> Yani herkes bildiği işi için işi. Ben çok bulaşmıyorum. Ama yakında birkaç konuyla ilgili bilgilendirme videosu atacağım e, sevgili dostlarım. Şimdilik öyle çok sizi sıkmadan böyle birkaç koleksiyonluk tesbih örneği verip huzurlarınızdan ayrılıyorum. Çok uzatmaya gerek yok yani. Ha biraz daha böyle işte kıştan sonra kışa yakın veya kışın işte daha uzun videolar atabiliriz. Çünkü e, insanlar sıkılıyor, uzun videoları izleyebilirler ama yazın çok öyle olmuyor. Zaten herkes sıcaklardan bunalmış vaziyette. Bir de ben böyle tesbihler hakkında ahkam kesmeyeyim diyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunun rengine bakar mısınız? Vah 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 vah. Çok güzel. Adem Sadıç tam bir el tesbihi. Hemen bunu da buraya yatırıyoruz. Bu güzelliği. Ee, şimdi Hac Obje'den bir tesbih geliyor dostlarım. Bir miskevi ama çok e, değişik, çok güzel çıkmış bir miskevi. Ustamız Murat Topan. Şuna bakar mısınız ya? Şöyle bir buğu var mı abi? Harika bir hitame. Şöyle ustamızın imzası, sikkesi. Şuna bakın ya. Şuna bakar mıyız? Nasıl çıkmış? Hac Obje'den Miskevi. Murat Topan. Çok iyi. Çok iyi. Teşekkürler Türkiye. <laughs> Teşekkürler Murat Topan. Abi şunun güzelliğine bir bakar mıyız ya? Şaka mı bu? Bunun güzelliği şaka mı abi? Şuna bakar mıyız?
Bu da Tiger desenli mis gibi. <laughs> Yani şeyin vardır ya, Tiger desenli Damla'nın meşhur. <laughs> Çok güzel. Sesi duyuyor muyuz? Bravo Murat Topan. Çok güzel. Harika bir tesbih. Evet. Murat Topan'ı da böyle koyduktan sonra sevgili dostlar karşınıza bir zirve çıkartacağım. Bir türbüşon objeden sıkma. Bu bir zirve. Yani bu malzemenin zirvesi artık. Ustamız hepiniz tanıdınız. Ahmet Levent. Ahmet Levent Usta'nın Alman tirbüşon sıkması. Kendi segmentinde büyük bir tesbih sevgili dostlarım. Yani bayağı büyük. Öyle türbüşonlardan bu boy zor çıkar. Ee, efendim dokuz milimetreye on iki milimetre. Genelde türbüşonlar altı, dokuz, yedi, on bir çıkar. Ee, bu dokuza on iki, tabii usta farkı yani. Sonuçta Ahmet Levent'ten bahsediyoruz. <laughs> Harika bir türbüşon. Bunların şeyleri falan çok pahalı dostlarım ya. Yani bu objeleri falan korkunç pahalı ya. Korkunç pahalı. Yani ben bir e, zar tesbih satın aldım. E, kırk dört milimlik bir Katalin, eski Katalin e, oyun zarı. E, daha doğrusu tesbihini aldım. E, onu da yakında videosunu çekerim. Sadece zarı elli bin lira ya. elli bin liraymış ya. Sadece zarı. Tek zarı ya. <laughs> Düşünebiliyor muyuz abi fiyatları? Ya bu türbüşonu falan varın siz düşünün yani. Ahmet Levent'in türbüşonunu varın siz düşünün. Ya arkadaş tamam bunlar çok para da ama başka bir seviye birader yani. Başka bir seviye ya. Çekimde de öyle, görselde de öyle. Başka bir seviye bunlar ya.
Pi. Vallahi insanın elinden bırakası gelmiyor. Ahmet Levent, eski Alman sıkma türbüşon obje. Güzel bir sülün imamı örneğiyle karşımızda. Maşallah, maşallah. Çok güzel. Evet sevgili dostlarım. Ya şimdi bu koleksiyonerlikle ilgili size ben bir video çekeceğim de dostlarım. Ee, gene bir tüyo vereyim. Ee, istediğiniz her şeyin koleksiyonunu yapabilirsiniz. İstediğiniz her tür tespihin, düşük bütçeli, orta bütçeli ve e, büyük bütçeli tesbihlerle ilgili. Ama hangi tip tesbih e, koleksiyoneri iseniz, bütçeniz hangisine yetiyorsa o segmentin en iyisini alın dostlar. En iyisini alın. Şimdi bak hiç aklımda yoktu. Bu tespihi görünce aklıma geldi. Şimdi size bir atölye işi çakımlı kuka göstereceğim. Dostlarım. Böyle bir şey yok ya. Yani atölye işidir herhalde. Bir şeyi de yok. Ya şöyle bir şey var mı dostlarım ya? Ha bu diğer e, ürünlerden biraz pahalı. Hani iki bin lira civarı falan ama ya şuna bakar mısınız ya? Ya bende böyle bir hastalık var. Hani ben çok ayırmıyorum. Bunlar da var. Bunlar da var. <laughs> Yani şu, ama şunun güzelliğine baksanız abi. Ya bu bir çakımlı kuka. Bildiğiniz kuka. Yani öyle çok ahım şahım böyle çok ama kendi segmenti içinde e şuna bakar mısınız ya? Şu koleksiyona girmez mi abi? E bence girer. Ve hatta şöyle şunların yanına koyayım. <laughs> Bakın, hiç tespitten anlamayan birine desem ki burada en güzel tespih hangisidir? O bunu seçer. <laughs> Şurada yüz bin yatıyor, ona bakmaz. Ama bu iki bin lira <laughs> bunların içinde en iyisi bu der. Ya çünkü görsellik falan da çok güzel. Anlatabiliyor muyum? Nereden aklıma geldiyse <laughs> böyle de bir şey söyleyeyim dedim. Bununla ilgili bir... Aha, bunun bir kardeşi de var bakın. Abi şunlara bak ya. <laughs> Ne kadar neşeli tespihler abi. Çiçek gibi ya. Şuraya bak. Alınmaz mı? Her segmentten koleksiyon yapabilirsiniz. Siz o sıyırmalara inanmayın. Böyle açıyorlar koca koca adamlar, videolar çekiyorlar. İşte şöyle tesbih almalısınız ve geçeceksiniz onları. Bütçenize göre istediğiniz her segmentte tesbih koleksiyonu yapabilirsiniz. Ama tek dikkat edeceğiniz husus e, kendi segmentinin iyilerini almaya çalışmak. Bu. Bu. Bakın şuna ya. Şu alınmaz mı abi? Ben bunları da alıyorum. Bunları da alıyorum. Şuna bakar mısınız? Ne güzel ya. İnsanın içi açılmıyor mu abi?
Vallahi insanın içi açılıyor. Şuna bak. Harika ya. Şuna kötü diyebilir miyiz? Bunların koleksiyonu olmaz diyebilir miyiz? Sadece bunlarınki olur diyebilir miyiz? Bak ha, yatırdım yanına. <laughs> Öbürünü de yatırayım kardeşini. <laughs> Aslan parçaları. Ha, buyur işte. <laughs> Çok mu kötü durdular yan yana? Şöyle ayırayım. Şurası yüz bin yatıyor burada. Burada ne abi? dört bin. Şimdi bunların koleksiyonu yapılmaz mı? Yapılır. Bütçene göre. Bütçen varsa bunlar, bütçen yoksa bunlar. Ama ne alıyorsanız alın, kendi segmentinin en iyisini alın. Yani şimdi ben size Cem Bülbül damlalar da gösterdim mesela. O damlaların fiyatını az çok tahmin edersiniz. Değil mi? Bende mesela onlar da var. Mesela bu da var. Bu ne? Yurt dışı iş, işçilikli damla. Ama şunun hamuruna bakar mısınız? Şunun hamuruna bakar mıyız? İşte segmenti içinde en iyisi bu. Anlatabiliyor muyum? Kendi segmenti içinde en iyisi bu. Ha, buyurun. Böyle bir hamur var mı abi? Şu hamuru bir ustaya versen yaptırsan bu tespih kırk bin lira. E, yalan mı? İşte bunları arayıp bulun bütçenize göre. Yani her bütçeye uygun koleksiyon yapılır. Çok kendinizi kasmayın sevgili dostlarım. Yok o tesbih ileride değer kaybeder, o tesbih ileride değer. İşte herkesin dilinde bu var. O tesbih ileride değer kaybeder, bu tesbih ileride... Ya kardeşim koleksiyonerseniz ya beş yüz liraya aldığınız bir tespihin ne kadar değer kazanmasını bekleyebilirsiniz ki? Yani beş yüze alıp on beş bine mi satacaksınız? Böyle bir şey var mı? Yok. Ha, o ıı, tasayı nerede yaparsınız? Şunda yaparsınız. Şunda ya. Ya ben buna işte atıyorum on bin verdim kardeşim. Yani bunun değeri. Bunlar zaten ölmüyor. Bunlar ölmüyor. Ya bunlar da her sene pahalanıyor abi. Bunlar da pahalanıyor. Geçen sene yedi yüz elli sekiz yüz liraydı. Şimdi bin beş yüz iki bin. Yani ne bekliyorsunuz? Ya geçen sene iki veya iki sene önce şu damlaları, yurt dışı işçilik damlaları bin beş yüze alabiliyordunuz. Hadi alsanıza şimdi. Yani bu matematik şeyiyle yani o zaman abi alın objeyi oturun. Hani eğer bu değer kaybetmesin, şu şöyle olmasın bu. Ya böyle bir koleksiyonerlik mantığı olmaz, tamam mı? Koleksiyoner adam böyle koleksiyon yapmaz. Şunu alayım da iler. Ya bunu ben şimdi ileride değer kazansın diye mi aldım bunu ben? Bu, bu şimdi iki bin liraya aldım ben bunu. Yani bu seneye olsa olsa iki bin beş yüz olur. Değil mi?
üç bin, yani iki bin liralık şeyi geri satmak için tesbih alınmaz. Koleksiyon yapın. Ha, koleksiyon tabii şişer, takas edersin, satarsın, ayrı mesele. Ama koleksiyonerin birinci önceliği o değildir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Değer kaybetmeyen tesbih almaya çalışmak yatırım işidir. Yani bu koleksiyonerlik işi değildir. Koleksiyoner kendi segmenti içinde en iyisini bulmaya çalışır ve kendine göre en hoşuna gideni alır. Ha işte bakın burada Ahmet Levent Turbişon duruyor. Tahmin edin fiyatını artık Allah bilir. E burada da bu duruyor. E ikisini de almışım şimdi ben. Niye aldım? E, koleksiyon yapıyoruz. Yani onu da alırım, onu da alırım. Kendime ilginç bulduğum bir tespihi segmentine göre parasını vererek alırım. Ha işte yurt dışı işçilik de almışım. Geçen Cem Bülbül videosu çektim. Ha, bunu da aldım. Şimdi ben bunu niye aldım abi? Şimdi bu ne olacak yani, bu yatırım amaçlı mı aldım ben yurt dışı işçilik? Ya hoşuma gitti. Baksanıza hamuru ne kadar güzel. Çok güzel, çok klas bir hamuru var. otuz bin liraya, kırk bin liraya satılan tesbihlerin hamuru bu. Ha, bunun tek farkı usta işi değil. Dediğim gibi bunu X ustaya verseniz bu tesbih otuz kırk bin. Yani bu o kayadan bu tespihi yaptırsanız otuz kırk bin. Yani anlatabiliyor muyum dostlarım? Neyse ya, nereye gidip bu ayrı bir e, video olacak. <laughs> Şunu da şöyle bir daha göstereyim. Şu hamurun güzelliğine bak. Evet sevgili dostlarım, beni dinlediğiniz ve bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı haftalar ve bol kazançlar, sağlıklar, mutluluklar diliyorum sevdikleriyle birlikte. Tekrar görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.